Terör örgütünün kanlı eylemi engellendi. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Emniyet İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Diyarbakır ve Konya İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan çalışmalarda Konya'da P K K K C K terör örgütü mensubu bir terörist eylem hazırlığı içerisindeyken yakalandı. Hakkında P K K K C K terör örgütü içerisinde İran'da sözde özel kuvvet olarak faaliyet gösterdiği Gülda Bebek isimli terör örgütü mensubunun Konya Meram ilçesinde bir ikamette gizlendiği ve terör örgütü üst yönetiminden eylem için talimat beklediği tespit edildi. Adreste yapılan aramada bir adet dokuz milimetre tabanca ve bu tabancaya ait iki adet şarjör, otuz bir adet şarjöre basılı vaziyette fişek, bomba yapımında kullanıldığı bilinen çok sayıda alet ve muhtelif sayıda pil bloğu ele geçirildi. Teröristin geçen yıl Kasım ayında İstanbul Taksim'de altı kişinin hayatını kaybettiği saldırının benzerini gerçekleştirmek için son hazırlıklarını yaptığı belirlendi. Yakalanan P K K K C K terör örgütüyle irtibatlı üç kişi de gözaltına alındı. Şahısların işlemlerine TEM Şube Müdürlüğü'nde devam ediliyor.